Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Özellikle içinde bulunduğumuz pandemi sürecinde ağız sağlığımızı korumamıza yardımcı olacak mucizevi ürünler gelecek şimdi ekranlarınıza. Detayları firma sahibi Aysun Saygı Kezer'den hep birlikte dinleyelim.
Aysun Hanım hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz de iyisiniz.
Bizler deyiz.
Enerjiniz harika.
<laughs> Ya teşekkür ederiz, sizin de öyle.
O yüzden süper, iyiyim yani.
Harika. O zaman sohbetimize ilk olarak sizi tanıyarak başlamak istiyorum.
Tamam. Ankara Koleji ODTÜ İstatistik üzerine İTÜ İşletme Master'ı yaptım.
Hı hı.
Çok uluslu firmalarda mümessillikle başlayan, ilaç reprezentlığıyla başlayan iş hayatımı pazarlamanın çeşitli fonksiyonlarında ürün müdürlüğü, satış müdürlüğü, pazarlama müdürlüğü gibi devam ettirdikten sonra kendi işime birikimlerimi aktarmak istedim.
Hı hı.
Ağız sağlığında kullanılan bir ürünüm var.
Hı hı.
İsmi Gengigel. Bunun Türkiye'deki distribütörü olarak eczaneler üzerinden satış, pazarlama faaliyetlerini sürdürüyor.
Hı hı. Harika. Şimdi siz de bugün ağız sağlığımızı koruyan ürünlerinizden bahsedeceğiz.
Doğru.
Ama ilk olarak şimdi Covid-19'la mücadelemizde maske çok önemli bir koruyucumuz.
Evet, maalesef evet.
En önemlilerden.
Çok şükür ve maalesef diyeyim.
Evet ama doğru şekilde kullanmak da çok önemli.
<laughs> Doğru.
Peki maske kullanımı ağız sağlığımızda ne gibi sorunlara neden oluyor Aysun Hanım?
Maske kullanmak çok zor diyorum. Biz maske kullanırken çok sıkıntı çekiyoruz ama maskeler de bizden çok sıkıntı çekiyor diyorum ben.
Hı hı.
Çünkü işte bir maskeyi sabah taktınız, işinize ya da okulunuza gidiyorsunuz.
Evet. Hı hı.
O maske yüzün çeşitli alanlarında gün boyunca seyahat ediyor. Ki çıkarttığınız zaman da yemek yiyorsunuz, <laughs> kolda oluyor.
Kola gidiyor.
Efendime söyleyeyim, yalnız kaldınız, hemen çenenizin altına iniyor.
Hı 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 hı.
Zaten çoğunlukla burnunuzun altında seyahat ediyor. Günde işte uzmanlar 4 saatte bir maske değiştirmeniz gerekir derken çoğu insan günü bir maskeyle tamamlıyor.
Hmm. Evet, ben de bir tane açıkçası.
<laughs> Ama şimdi maalesef bu. Sonuç itibariyle maske kullanmaktan vazgeçme şansımız da yok.
Hı hı.
Ama maskelere gerekli özeni gösterip onu hijyenik tutmak zorundayız. Onu yapamıyorsak ağzımızı iyi korumak zorundayız.
Hı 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 hı.
Maskeyi uzun süre takmak cildimizde tahriş, aknelerin artışı ve maskeyle temas, o Covid'in de ağız içerisine ilk giriş noktası olduğu için
Hı hı. Hı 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 hı.
Maskeler yoluyla ağzımızı enfeksiyona, çeşitli organizmalara çok daha etkilenebilir, çok daha kolay zarar görebilir hale getiriyoruz.
Maalesef.
Çünkü koronavirüste baktığınızda en çok solunum yoluyla bulaşıyor bildiğiniz gibi. Artık eskiden diyorlardı eller şunlar bunlar ama hayır, elimizdeki şeyi, maskeyi tuttuğumuz zaman artık solunum yoluna girmiş oluyor. O maskeyi özellikle bu tarafından alıp çıkarttığımız zaman daha çok enfeksiyonun ağzımızın içerisinden girmesini
Evet, resmen oraya taşıyoruz ağza, burna.
evet, yani
Aysun Hanım, peki çözüm önerileriniz neler? Ne yapmalıyız?
şimdi maskeden kurtuluş yok. Maskeyi takmak zorundayız ve bu çok hayati, çok önemli. O zaman ne yapacağız? Ağzımızın içerisindeki bu zararlı organizmalardan ağzımızı korumamız gerekiyor. Bizim bu konuda bir gargaramız var. Hidrojel, Gengigel hidrojel adında. Bu gargara yüksek moleküler ağırlıklı hyaluronik asit içeriyor. Ve sizin ağzınızın içerisindeki iyi huylu bakterileri, organizmaları destekleyerek ağız içi floranızı, yapınızı sağlam tutmanıza yardımcı oluyor.
Yani yararlı bakterileri öldürmeden onarıyor maları, bakterileri.
Evet, yararlı organizmaları, bakterileri öldürmeden kuyu ağız içi dokusunu iyileştirerek destek oluyor.
Kimlerin kullanabileceğini de tekrar bir sayalım mı Aysun Hanım?
Yaşlılar, bebekler için mesela, yani Gengel şöyle söyleyeyim, çok geniş bir ürün portföyüne sahip bir aile. Mesela ağzınızda aft var, ağızdaki aft yaralanmalarında kanül uçlu uygulama kolaylığı olan Fort jelimiz var. Bebeklerde diş çıkartma semptomları, işte ağrı, kızarıklık, şişlik, ağlama, uykusuzluk belirtilerini giderip bebeklerin mışıl mışıl uyumasını sağlayan teething formumuz var.
Anne baba da oldukça rahat ediyordur diye.
Ya zaten hani çocuklar dişleri çıkartıyorlar ama o çıkartasıya kadarki süreç nasıl geçiyor?
<laughs> Çok memnun kalıyorlardır.
Onu anneler biliyorlar, babalar biliyorlar.
Ne bu sormak lazım.
O yüzden bu dönemi daha rahat geçirmek isteyen kişiler için, yoksa diş çıkartma zaten çıkıyor yani.
Evet.
Orada herhangi bir şey yok. Protez vuruklarında kullanılan sprey formu var uygulama kolaylığı olarak. Ama bu genel olarak Covid-19 döneminde günlük rutin, özellikle belli hasta gruplarında günlük rutin ağız bakımına destek olarak önerdiğimiz bir ürün. Dünyada 100'den fazla ülkede pazarlanıyor. FDA tarafından onaylı.
Evet. Amerikan Sağlık Bakanlığı onaylı.
Evet.
FDA tarafından onaylı, yaklaşık 30 yıldır üzerinde çalışılan bir molekül. Yani o yüzden de çok fazla deneyimlenmiş, gebelerde kullanılmış, bebeklerde klinik çalışmalar var, yaşlılarda klinik çalışma var, belli işte kanserli hastalarda klinik çalışmalar var ve bunlar hala devam ediyor.
Hı hı. Hı hı. Yaşlılarda da kullanılmış değil mi?
O yüzden güvenli bir ürün.
Hı hı. Süper. Peki nereden ulaşabilir izleyicilerimiz?
Ürünümüz eczanelerde satılıyor. Yani Türkiye çapındaki bütün eczanelerde var.
Hı hı.
Ayrıca bu <laughs> pandemi dönemi insanlar evinden çıkmıyor, ulaşmakta zorluk çekiyor ya da ürüne ulaşmakta zorluk çeken hastalar için Gengi gelsin diyoruz biz.
Evet. Hı hı.
Firmamızın internet sitesinden kargo bedeli ödemeden sipariş veriyorlar.
Hı hı.
Biz de aynı gün içerisinde kargoya vermeye çalışıyoruz ve birkaç gün içerisinde ellerinde oluyor.
Aysun Hanım, bu değerli bilgiler için bizlere verdiğiniz ve bu güzel sohbet için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Sizlere iyi ki geldiniz.
Siz de iyi ki davet ettiniz. Çok teşekkür ediyorum.
Lifestyle yeni konu ve konuklarımızla devam ediyor. Bizden ayrılmayın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.